Herkese merhaba. Bu bir dizi analizidir. Ben Erkan Oyunda. Analizimize başlamadan önce kanala abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bugün Show TV'nin sevilen dizilerinden Kızılcık Şerbeti'nin yeni bölümündeki dikkat çeken detayları inceleyeceğiz. Fatih ile Doğa'nın ilişkisi bu bölümde de inişli çıkışlı bir şekilde devam edecek. Aralarında tatlı tartışmalar yaşansa da sonunda her şeyin iyiye bağlanacağını düşünüyorum. Ancak bir yandan Doğa artık bu ilişkiye tamamen son vermek istiyor ve bu nedenle boşanma davası açmaya karar veriyor. Öte yandan Asil Asude'lerle yaşamaya başlamış durumda. Bu durum Nursema için hiç de iyi bir gelişme olmayacak. Hepimiz Firas'ın Nursema'yı aldatmayacağını düşünüyorduk. Ancak gerçek hiç de öyle değil. Firas, Nursema'yı Doğa ile değil, Demet adında başka bir kadınla aldatmaya başlamış bile. Fakat Demet'in yüzünü hala görmedik. Kim olduğu, nasıl tanıştıkları tamamen gizemini koruyor. Aldatma, hangi şartta olursa olsun kabul edilemez bir durum. Firas'ın en kısa zamanda bu hatasından döneceğini ve Nursema'ya olan sevgisini yeniden kazanmak için çaba göstereceğini düşünüyorum. Geçen sezon Firas'ın Nursema'ya olan aşkına hepimiz şahit olmuştuk. Bu sezon yaşanan bu ihanet ise seyirciler için büyük bir hayal kırıklığı oldu. Siz geçtiğimiz bölümü nasıl buldunuz? Yorumlarınızı merakla bekliyorum. Son olarak, Kızılcık Şerbeti dizisinin böyle devam etmesi halinde erken final yapma ihtimali var. Eğer dizinin final yapmasını istemiyorsanız destek vermeyi unutmayın. Bunun için kanala abone olup videomuzu beğenmeniz ve yorumlara kırmızı bir kalp bırakmanız yeterli olacaktır. Bir sonraki analizde görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.